Hayat seni birçok kez zorlayacak. Karşına çıkacak engeller seni yoracak, belki de senin ne kadar güçlü olduğunu sorgulatacak. Ama unutma, her bir zorluk senin sınırlarını test etmek için değil, onları aşman için vardır. Senin gücün, en karanlık anlarda bile ışık saçmayı bilendir. İnan bana, her engel, her düşüş seni bir adım daha ileriye taşıyacak. Zorluklar seni tanımak için bir fırsattır. Onlar senin gerçek potansiyelini açığa çıkarır. Kimse rahat bir yolda büyük başarılar elde etmez. Hayat, en çok mücadele edenleri ödüllendirir. Sen de bu mücadelenin içinde büyüyen, gelişen ve kendi gücünü keşfeden birisin. Eğer hayatın seni her an sınamaya devam ediyorsa, bu sadece senin ne kadar büyük bir potansiyel taşıdığının bir göstergesidir. Zorluklar seni pes etmeye zorlayabilir ama onlar seni gerçekten tanımaya yönlendirir. Başarı sadece yetenekle değil, sabırla, kararlılıkla ve vazgeçmemekle gelir. Ve sen vazgeçmeyecek kadar kararlı birisin. Belki bugün mücadele ettiğin şeyler seni yıpratıyor gibi görünebilir ama her geçen gün daha güçlü bir insan oluyorsun. Kendi içindeki gücü keşfettiğinde, aslında en büyük zaferin kendi sınırlarını aşmak olduğunu fark edeceksin. Senin için zor gibi görünen her şey, aslında seni hedeflerine bir adım daha yaklaştıran bir basamaktır. Dünyanın en başarılı insanları, hiçbir zaman kolayca başarıya ulaşmadılar. Onlar da senin gibi zorluklar yaşadılar, hatalar yaptılar, başarısız oldular. Ama en önemli farkları, hiçbir zaman pes etmemeleriydi. O yüzden unutma, ne kadar zor olursa olsun, her başarısızlık sana bir şeyler öğretir. Her başarısızlık, seni başarıya götüren bir ders olabilir. Kendine güven ve her ne olursa olsun, hedeflerine ulaşmak için mücadele etmeye devam et. İçindeki gücü asla küçümseme. Senin içinde hayatı değiştirebilecek kadar büyük bir potansiyel var. Kimi zaman sadece o potansiyeli fark etmek, onu harekete geçirmek zaman alır. Ama emin ol, her geçen gün daha da büyüyorsun. Şu anda her şey yolunda gitmiyor olabilir, belki de başarısızlıkla karşı karşıyasın ama hayatın asıl anlamı, ne kadar düşersen düş, yeniden kalkabilmektir. Çünkü her düştüğünde, yeniden kalkmak seni daha güçlü kılar. Senin hikayen henüz yazılmadı. Bugün attığın her adım, yarının başarısının temellerini atıyor. Her gün hedeflerine bir adım daha yaklaşırken, her an yeni bir fırsatın kapısını aralıyorsun. Unutma, hiçbir şey kaybetmiş değilsin. Hayatta kaybeden yoktur, sadece öğrenen vardır. Sen şu anda öğreniyorsun, büyüyorsun ve senin için her şeyin en iyisi hala önünde. Hayatın sana getirdiği tüm zorluklar, seni kendinle yüzleşmeye, en derin gücünü bulmaya yönlendiriyor. Kendine inan, çünkü senin içinde ulaşabileceğin her şeyin anahtarı var. Her karanlık geceden sonra bir gün doğar. Senin yolunda da ışığın geldiği o an çok yakındır. Başarısızlıklar geçici ama kararlılık kalıcıdır. O yüzden vazgeçme. Her düşüş seni daha güçlü yapacak ve her adımda daha yakın olacaksın hedeflerine.
Ve şunu unutma, senin için hiçbir şey imkansız değil. Kendine güven, çünkü senin içindeki potansiyel, senin inandığından çok daha büyüktür. Hedeflerine ulaşmak sadece bir zaman meselesidir. O yüzden durma, ilerlemeye devam et. Çünkü başarı, asla pes etmeyenlerin ödülüdür. Ve sen, her zorluğu aşacak güce sahipsin.